Rize'ye gitmiştim. Rize'de bir akşam bir küçük bir aile toplantısı içinde e, tabii Rize malum aksanıyla ünlü bir <laughs> beldemizdir. E, bir tane sarışın e, yeşil gözlü bir arkadaşımız da vardı orada. E, malum Rize aksanını habını ettim de böyle falan gibi böyle ha bu karı var ya falan diye böyle bir arkadaşımız var. Yaklaşık iki saat kadar ben onu bir Laz olarak dinledim tabii. Sonra bir yanaştık falan, bir konuşma fırsatımız falan oldu. E, tabii bana hikayesini anlattı. Ha buraya caldım ben var ya. Ha buraya caldım Amerika'dan. Ha bunu karı etti beni boyladı. Ben sandım Türkçe öğreniyorum. Ha bu karı etti beni Laz'da, ben sandım Türkçe öğreniyorum. Bu karı beni Lazca etti. Adam Amerikalıymış. altı sene önce karısı bunu Teksas'ta görmüş. Çok beğenmiş ve Rize'ye köyüne getirmiş. <laughs> Bu gariban kendini Türkçe öğreniyorum sanmış. Aradan geçen zaman içinde tabii çok geç kaldığını fark ettiği zaman da artık yana yakıla <laughs> çözüm aramaya başlamış ama tabii artık çok geç olduğundan <laughs> haberi de var ama bunun çaresizliği içinde de yakınıp duruyor. Her gelene, özellikle bana tabii <laughs> hikayesini derinden anlattı. Bir gün geziyorum Amerika'da. <laughs> Ha bu karı gördü beni. Beğendi, aldı getirdi bu. <laughs> Etti bana ha geliyorum deyip geliyorum deyip taklit ediyorum ben bunu. <laughs> Ediyorum diye ediyorum deyip. Geldim diye geldim deyip. Ha benim İngilizce bitti. Ha bir Türkçe bitti etti böyle. Ben anladım. Ben Lazca öğreneymişim. <laughs>